Şimdi tarihi sürece baktığımızda ders çıkarmamız gereken o kadar önemli olaylar var ki arkadaşlar. iki bin üç yılında bugün bir isim sığınakta yakalanmıştı. Bu isim bir ara keşanelerde yaşayan, bana hiç kimse hiçbir şey yapamaz diyen ve milletine zulüm yapan bir isim. Saddam Hüseyin. Bu zalimi zalimler eliyle Cenab-ı Hak cezalandırdı. Keşke diyorum ki bu işlerden herkes ders alsa ve kendine dönüp baksa, müfteri pozisyondan uzak olsa, iftiradan, dedikodudan, yalandan, vatanına, milletine hizmet edenleri karalamaktan uzak dursa. Bunu özellikle bugünkü muhalefet anlayışına vurgu olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Keşke böyle olsa. Bu işlerden ders çıkarabilsek. Onun için bu kaydı düşüyorum. O yüzden de arkadaşlar her zaman başta ben kendim olmak üzere bu neviden hadiselerden ders almayı salık veriyorum. Ve bugünü hepimiz hafızamızda tutalım diye kayıt düşüyorum. Ve arkadaşlar çok şükür Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ki benim de içinde bulunduğum bir zaman diliminde iki bin on yedi yılının efendim on dört aralığında şu mecliste bir özel, bir yüksek karar alınmıştı. O karar neydi? Üç partinin iştirakiyle C H P'nin, efendim M H P'nin ve tabii ki AK Parti'nin, AK anlayışın yaklaşımıyla, öncülüğüyle alınmıştı. Doğu Kudüs Filistin'in başkenti olmalıdır diye bütün dünyaya çağrıda bulunmuştu. Biz hakkın, adaletin üstün tutulması ve öne çıkması için gayret sarf eden bir yapıyı ifade ediyoruz. AK Parti için söylüyorum, Cumhur İttifakı için söylüyorum ve burada hep sabit kadem ettik arkadaşlar. Bakın bu çizgimizden asla geri adım atmadık. Efendim konjonktür değişti, öyleyse zalimlerin yanında konuşlanalım. Asla yapmadık biz bunu. Tarifini yapmışız. Kim ki insana yöneliyor, insanın huzurunu kaçırıyorsa, bir insan bile olsa o durumda biz ona karşı hemen tepkimizi veriyoruz ve orada da sabit kadem ediyoruz. İşte burada Filistin davasına en başından beri gönül vermiş, o davanın arkasında bir ercesine durmuş yapıyız biz. O gün iki bin on yedi yılının on dört Aralık'ında da buna dönük bir karar alınmıştı mecliste. Bu kararın içerisinde olan ekipten olmak da benim için bir büyük bahtiyarlıktır. Cenab-ı Hakk'a da şükrediyoruz. Her şeyine şükrediyoruz ama bu halde bizi istihdam ettiği için daha da şükrediyoruz. Ve arkadaşlar bir şeye daha şükrediyorum. Nedir o biliyor musunuz? Bakın İstanbul'da H D P'nin kongresi yapıldı yakın zamanda. Takip ettiniz mi bilmiyorum. Kongrede P K K marşları çalınıyor, APO'ya özgürlük sloganları atılıyor.
P K K dediğiniz kim arkadaşlar? Hep beraber bilmiyor muyuz, görmüyor muyuz? Bu millete düşman, bu devlete düşman, bu vatana düşman, vatan bölünsün diye, insanlar huzursuz olsun diye sahaya çıktığından beri gayret sarf eden bir yapı. Çok açık. APO dediğiniz bebek katili bir imansız, vicdansız, kitapsız ve devletimizin derdest edip efendim gün yüzü göstermediği bir adam. Ama buna rağmen H D P ne yapıyor? Onun marşlarını çalıyor, ona özgürlük sloganları atıyor. Efendim H D P'nin bu yaptığı malumu ilamdır. Biliyoruz ki bunların hali bu zaten. Asıl nereye yükleneceğiz bakacağız arkadaşlar. H D P ile kol kola yürüyen, Atatürk'ü kendine sürtre eden, öne alıp Atatürk'ü kullanıp H D P'ye yol arkadaşlığı yapanlara dönüp bakacağız. Ve Milliyetçi Hareket Partisi yeterince milliyetçilik yapmıyor diyerek M H P'den kopanların şimdi H D P ile yürüyüş serencamına bakacağız. Ve oraya tepki vereceğiz. Milletimiz, ben millet adına konuşuyorum. Sahadan aldıklarımı burada yansıtıyorum. Eğer siz bunlara bir söz söylemiyor iseniz, sükût ediyor iseniz, yani tenkidi bırakın, sükût dahi ediyor iseniz siz bu işlerin şeriki durumuna gelirsiniz. Yazık, günah değil mi? Ne adına bunlar yapılıyor? Efendim kaybettirme adına. Kime kaybettiriyorsunuz ya? Milli duruşu, milletten yana duruşu mu kaybettireceksiniz? Sonra kaybettirirken kiminle beraber kaybettireceksiniz arkadaşlar? Bu sual çok calibi dikkattir. Kim bunlar? Bunlar aleni Kürt düşmanlığı yapanlar değil mi? Kürt çocuklarına okuma hakkını çok görenler değil mi? Kürt'ün yolu yapılmasın diye bir gayret sarf edenler değil mi? Şu zemine, şu vatan zemine zulmü yayanlar değil mi? Öyleyse bunlarla ittifak demek, o torbanın içerisine girmek demek değil mi? Ve bunun karşılığında Cenab-ı Hakk'ın bir güzel sillesinin geleceğini bilmek değil mi? Öyleyse ben bunu özellikle buradan not düşüyorum. Ve tabii kızarmaz bir yüz sermayeniz olunca arkadaşlar her şeyi yapabiliyorsunuz. Bakın şu üniversite sınavlarında yaşananları unutmayın. Hatırlayın, o zaman C H P Genel Başkanı ne demişti? Katarlı Arap öğrencileri efendim sınavsız üniversitelere yerleştirilecekler demişti. Tam da sınavdan bir gün önce yapılmıştı bu. O sınavlara giren çocukların haleti ruhiyelerini darmadağın etmişlerdi o gün. Olmadığı ortaya çıktı. Böyle bir şeyin olmadığı, yalan olduğu ortaya çıktı. Peki buna karşılık en küçük bir nedametleri oldu mu? Pişmanlıkları oldu mu? Özürleri oldu mu? Yok. Yaptım kaldı. Orada kaldı. Birkaç kişinin aklında bile kalsa Birkaç kişinin zihnini dahi ifade etsem kârdır. Böyle bir yaklaşım, böyle bir siyaset tarzı. İşte böyle olduğu için de H D P ile kol kola yürümeyi, efendim bebek katillerine en azından sükût etmeyi yahut da efendim H D P'nin içerisinde birkaç P K K'lı olabilir. Bu H D P'nin terörist bir yapı olmasını gerektirmez gibi bir ifade düşmeyi mi gerektirir? Şu hale bakar mısınız? Bunlardan dolayı milletimizin mutazarrır, efendim rahatsız, çok üzgün bir hali var. Ben bunu millet adına burada kayda geçiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sual varsa alırım.
Efendim, e, dün Dışişleri Bakanı e, söyledi. Ermenistan'la yeni bir sürece giriliyor. Karşılıklı özel temsilci atanacak üç ülke arasında. E, birinci sorun bu. Yani Kafkasya'da yeni bir süreç başlıyor. İkinci sorun da stokçulukla mücadele konusunda bir teklif verildi. E, bu teklifle etkin mücadele olacağını düşünüyor musunuz? Sizin grubunuz verdi. İşte cezalar artırıldı, para cezaları.
Evet.
Bunu söyler misiniz?
Şimdi arkadaşlar öteden beri biz şunu söylüyoruz. Devlet olarak, millet olarak coğrafyamızda barış hakim olsun, huzur hakim olsun. Ve coğrafyamızda bulunan bütün devletler emperyalist yaklaşımdan uzak kalsınlar diye yıllardır kayıt düşüyoruz. Ermenistan Dağlık Karabağ işgalinden sonra biz tavır koymuştuk. Çok haklı bir tavırdı. Ermenistan'la münasebetleri kesmiştik. Çünkü Azerbaycan bizim için can hükmünde, kan hükmünde. Dahasını söyleyeyim arkadaşlar, Azerbaycan olmasın, haksız bir biçimde bir işgal varsa buna tepki koymak her ülkenin zaten baş vazifesidir. Biz bunu yaptık ve Ermenistan'a şunu söyledik. O topraklardan çıkacaksın, sahibi aslisine te- teslim edeceksin toprakları, sonra bizimle münasebetleriniz de düzgün bir raya girer demiştik. Şimdi Sayın Dışişleri Bakanımızın izahı buna havidir, bunu içermektedir. Şimdi Dağlık Karabağ problemi çözülüyor. Çözülünce de biz sözünde duran bir milletiz, bir devletiz. O sözün gereğini yapıyoruz. Biz burada Ermenistan da dahil her ülkeyle barış içerisinde yaşamak isteriz. Teröre teşne yapıları beslemesinler deriz. Yanlarındaki yörelerindeki ülkelere karşı düşmanlık beslemesinler deriz. Bunu yaptıkları sürece Türkiye her zaman müşfik bir halde onları da kucaklar, onların da yanında yer alır diye kayıt düşüyoruz. Efendim stokçulukla mücadele. Ya dünya bir küresel kriz yaşıyor arkadaşlar. Bizimle bir alakası yok bu işin. Bütün dünya ekonomik olarak bir inkıraz, bir çöküş içerisinde. Neden kaynaklı bu? Pandemiden kaynaklı. Yani en ümmi adam bile bunu bilir. En okumamış adam bile bilir. Haberleri takip etmeyen insanlar bile biliyor, bize aktarıyorlar bunu.
Bütün bunlar yaşanırken içeride sırf efendim bu inkırazı, bu çöküşü destekleme adına stokçuluk yapan, fırsat, fırsatçılık yapan bir takım millet düşmanları var. Bu millet düşmanlarına fırsat verilmemesi adına kanuni zeminde ne gerekiyorsa, ne tür düzenleme lazım geliyorsa bunların yapılması lazım. Dolayısıyla AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak buna dönük yapılan çalışmaları bu kabilden görüyoruz ve arkasında böyle dimdik duruyoruz. Bunların yapılması lazım diye altın çiziyoruz efendim. Teşekkür ediyorum.